Değerli arkadaşlarım, bütçenin tümü üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına son söz Yalova Milletvekili ve Grup Başkan Vekili Sayın Muharrem İnce'ye aittir. Sayın İnce, buyurun efendim. Süreniz 12 dakika.
Sayın Başkan, <clears throat> sayın milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce Sayın Başbakan'ın çok sevdiği çark etmek, tornistan sözcüklerine birkaç örnek vermek istiyorum. Bundan tam 223 gün önce Sayın Başbakan Zonguldak, Karadon'da madencilerimiz göçük altında kalınca, madencilerimiz buradan çıkarılıncaya kadar Çalışma ve Enerji Bakanımız burayı terk etmeyecek dedi. Ama bakanlar burada. Yine füze kalkanı projesi gündeme geldiğinde düğme bizde olacak. Daha sonra düğme NATO'da olacak dendi. Bu da Tornistan'a herhalde ikinci bir örnektir. Yine miting meydanlarında, Kocaeli mitinginde işsizliği %10'un altına düşüreceğiz dedi Sayın Başbakan. Ama 2010 bütçesinde %12 olacağı öngörülüyor. Yine oförle görüştüm görüşmediğimi, sabah yaktığınız mumun bırak yatsıya kadar gelmesini ikindide nasıl söndürdüğünüzü hepimiz biliyoruz. Yine Sayın Başbakan'ın bütçe konuşmalarına baktım. 4 Aralık 2007 bütçe konuşmasında IMF'ye borcumuz 23,5 milyar dolardı demiş. 13 Aralık 2010'da yaptığı konuşmada ise borcumuzun 26,5 milyar dolar olarak alındığını söylemiş. Kendisine haksızlık etmeyin. Nobel Ekonomi Ödülü'ne aday gösterilmelidir bence. Milli gelir hesaplama yöntemlerini bir gecede değiştirerek her Türk vatandaşına 2354 dolar para kazandıran bir başbakan yalnızca bizde vardır. Şimdi sizlere memleketten insan manzaraları sunmaya devam edeceğim. Nevşehir'in Kozaklı Akpınar köyünün 8 aydır suyu elektrik borcu yüzünden akmıyor. Şırnak'ta öğrenciler mum ışığında KPSS'ye girdiler. Ardahan'da öğrenciler at arabasıyla taşımalı eğitim görüyorlar. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi de engelli bir çocuğunu saçını süpürge eden anneyi önce yılın annesi seçtiler. Daha sonra sendika değiştirmediği gerekçesiyle 10 kez sürgün ettiler. Sayın Başbakan 16 yaşında idam edilen Erdal Eren'in için gözyaşı döktü, ağladı ama AKP'li Esenyurt Belediyesi Erdal Eren'i anma gecesi için salon vermedi. Meydanlarda Kenan Evren'i yargılayacağız dediniz ama maaşına zam yapmakta hiç tereddüt etmediniz. Özürlülere pozitif ayrımcılık dediniz ama Başbakanlık müşaviri bir kişi yanında yardımcısı olmadığı gerekçesiyle uçağa binemedi. Yozgat'ta 30 günden fazla rapor aldı diye sözleşmeli öğretmen Metin Kurtçu'yu ölüme terk ettiniz. Doktor sayımız yetersiz, dışarıdan doktor getireceğiz diyen Bir Sağlık Bakanı. Hayvan sayımız yetersiz, dışarıdan hayvan getireceğiz diyen bir Tarım Bakanı. 1,5 yılda 44 ülkeye 71 ziyaret yapmakla övünen bir Devlet Bakanı. Eğitimin farklı iki tanımını dahi yapamayan bir Milli Eğitim Bakanı. Yumurta atan öğrenciden siyah ceketinin sol omzu kirlendiği için davacı olan Vakko Bayisi Devlet Bakanı. Bugünlerde geçmişte düğünlerde amcasından bir bilezik, halasından bir tencere diye hediyeler dağıtılırken artık Bursa'daki seçimlerde bakanımdan bir greyder tartışmalarına geldik. Sıfır sorun yapacağız deyip elde var sıfır yapan bir hayalci Dışişleri Bakanı. Milleti gelişmişlikte 83. Kendisi ikinci olan bir başbakan. Lübnan'da katile katil deyip Bağdat'ta dili tutulan bir başbakan. Dünyanın en pahalı benzinini tükettiren bir başbakan. Sesimizi sadece millet keser deyip milletin sesini polis copuyla kesen bir başbakan. Telekom'u Lübnanlı'ya sattıktan sonra sultan gibi karşılanan bir başbakan. İngiliz viski şirketlerinin 500 milyon dolarlık borcunu affedip çay yolunda içkili mekan bastıran bir başbakan. Bir yakasında Kaddafi'nin insan hakları ödülü, öbür yakasında Yahudi cesaret ödülü, boynunda İslam'a hizmet ödülünü taşıyan bir başbakan. Yargıç devletine son deyip kadı devletini kuran bir başbakan. Taksimetrede bile gece tarifesi yokken sağlıkta gece tarifesi başlatan bir başbakan. 167 ülke arasında ülkesini Demokrasi Ligi'nde 89. sıraya gerileten bir başbakan. Ardahan'da çiftçinin tezeğine icra gelmesini seyreden bir başbakan. DGM'leri kaldırıp acımasız yargılama usullerini özel yetkili mahkemeler eliyle sürdüren bir başbakan. Hak arayanların, tekel işçilerinin, öğrencilerin, öğretmenlerin seyahat özgürlüğünü engelleyen bir başbakan. Yumurtadan Ergenekon çıkaran bir başbakan. Dumansız hava sahasında bir numara, yalansız hava sahasında son numara bir başbakan. Kendi yurttaşlarını ABD ilaç şirketlerine kobay olarak kullandıran bir başbakan. Cari açıkta, borç stokunda, protestolu senet ve karşılıksız çek sayısında, bütçe açığında rekor kıran bir başbakan. Şehir merkezindeki değerli arsaları olan okulları satmak için kanun çıkartan bir başbakan. Benden taraf olmayanı bertaraf ederim diyen bir başbakan. Polis copunu hükümet etme biçimi haline getiren bir başbakan.
İsrail ormanları için yangın söndürme uçağı bulup Haydarpaşa Garı için bulamayan bir başbakan. Camdan konuşunca kültürlü, candan konuşunca küfürlü bir başbakan. İhale mevzuatını 8 yılda 23 defa değiştiren bir başbakan. Polis imdat hattını kaldırıp imdat polis hattını kuran bir başbakan. AKP programında asgari ücretten kademeli olarak vergileri azaltacağınızı söylediniz. Bunu yapmadınız. Ama telekomu sattıktan sonra kurumlar vergisini azalttınız. Zümrütte, yakutta, elmasta vergiyi kaldırdınız. Benzin istasyonlarını vergi dairesine dönüştürdünüz. Verginin vergisini aldınız. Devletin kodlarıyla oynadınız. Devlet adamlığı kavramını yerle bir ettiniz. Valileri kamyonun şoför mahalline oturtup kömürcü yaptınız. Görevden alınan valiler de her genç kızın başına gelebilir bunlar dedi. Devletin geleneklerini yok ettiniz. Devlet adamlığı ciddiyetini ortadan kaldırdınız. Bu milletin 90 yıl önce birlik ve beraberliğini kuran bu milletin 8 yılda birbirine düşmesine sebep oldunuz. İmralı'ya gündem belirleten, tarikatlarla koalisyon kurup Bakanlar Kurulu'nu paylaştıran bir hükümet oldunuz. Devletin valisine, müsteşarına, bakanına benim bakanım benim valim deyip APO'yla görüşme konusunda ben görüşmedim, devlet görüştü dediniz. Ve siz sayın milletvekilleri, bu Bakanlar Kurulu'nu, başbakanı aklayan paklayan sayın milletvekilleri, Kabe'de, Mekke'de tavaf ederken mecliste oy kullanma becerisini gösteren sayın evliyalar. Siz de bunlara seyirci kaldınız. Bu kürsüden defalarca rahmetli Adnan Menderes'ten söz ettiniz. Onun takipçisi olduğunu söylediniz. Ama onun hatırasına en büyük saygısızlığı siz yaptınız. Rahmetli Menderes oğluna ben siyasette olduğum sürece ticaretle uğraşamazsın diyen Menderes'le sizin aranızdaki benzerliği Allah aşkına söyleyiniz. Değerli milletvekilleri, 8 yıldır bu ülkenin hangi temel sorununu çözdünüz? Kıbrıs sorununu mu çözdünüz? Terörü mü bitirdiniz? AB'ye mi girdik? İşsizliği mi çözdünüz? Eğitimin niteliğini mi yükselttiniz? Gelir ve vergi adaletini mi çözdünüz? Çiftçinin yüzü gülmeye mi başladı? Emekliler daha mı rahat yaşıyor? Bunların hiçbirini yapamadınız. Ergenekon dediniz, her yere kondunuz. Rektörlerin başına kondunuz. Yargıçların başına kondunuz. Askerlerin başına kondunuz. Savcıların başına kondunuz. Gazetecilerin başına kondunuz. Düşünen, yazan, size muhalif herkesin başına kondunuz. Bir tek deniz fenerine konamadınız.
Değerli milletvekilleri, devleti ele geçirebilir, yasaları değiştirebilir, hak arayanların sırtına cop indirebilir, kendine hizmet edecek Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu, Anayasa Mahkemesi kurabilirsiniz. Ama Türkiye'nin direnen tek kalesi Cumhuriyet Halk Partisi'ni susturamayacaksınız. Ben bu kürsüden diyorum ki, ey halkım, hastalık yayılıyor, pas demiri yiyor, yüreklerin kulakları sağır, hava kurşun gibi ağır, bağır bağır bağırıyorum, sizi hepinizi AKP'den hesap sormaya çağırıyorum. Ve son olarak Fatih projesini başlatan hükümete bir öğretmen olarak birkaç proje öneriyorum. Eğitimde Fatih projesinden sonra ben size bir Ömer projesi öneriyorum. Ömer projesi. Öğretmenlerin maaşlarını ele güne muhtaç etmeyecek rakama yükseltme projesi. Baş harflerine bakarsanız Ömer projesidir. Bir projem daha var size. Orhan projesi. Ortalık rezalet, hani adaletin nerede projesi. Size bir projem daha var. Yavuz projesi. Yalanı, avantayı, vurgunu, zalimliği yok etme projesi. Bakın bir projem daha var. Bunu gerçi yakından bilirsiniz. Vahdet projesi, vahdet. Vatanı, Atatürkçülüğü, hürriyeti derdest etme teknikleri projesi. Ve madem bir dakikam kaldı, her bütçe konuşmasında Sayın Başbakan 3 koyun güdemeyenler diye CHP'yi eleştiriyor. Şimdi Sayın Başbakan'a cevap veriyorum. 1. Koyun gütmek marifet değildir. Keçi gütmek marifettir. Koyun gütmek kolaydır. Keçi gütmek zordur, bu bir. İki, memlekette güdülecek koyun mu kaldı? Bu memleketin koyunları Uruguay'dan, Paraguay'dan gelir oldu. Memlekette koyunları yok ettiniz. Sayın Başbakan'a diyorum ki önce şuna bir baksın. Yani keçi gütmekle koyun gütmek arasındaki farkı bir öğrensin. Sonra da memlekette koyun kaldı mı? Bu koyunlar nereye gitti? Hangi hayvancılık politikasıyla bu memleketi bu hale getirdim? Bir de buna baksın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yüce Meclis'e saygılar sunuyorum. Bunu da size AKP'li belediyelere kapak olsun diye gönderiyorum. Bakın öğrenci polisi nasıl da dövüyor, görüyor musunuz? İleri demokrasi anıtı bu.
Sayın milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi